yirmi dokuz Ekim'e çok az bir süre kaldı. Sizin için Cumhuriyet ne ifade ediyor?
Adı üstünde Cumhuriyeti ifade ediyor. Bundan güzel bir duygu var mı acaba? Duyguların en güzeli. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Nice yılları olsun inşallah. Kimse cumhuriyetsiz kalmasın.
Sizin için Cumhuriyet ne ifade ediyor?
Özgürlük. Özgürlük.
Cumhuriyet her şeyimiz. Yani Cumhuriyet bize atamızın verdiği en büyük hediye. Bizim için çok önemli Cumhuriyet. Onu korumalıyız, sahip çıkmalıyız.
Bir toplumun varlığı. Eğer varsa Cumhuriyet'in sayesinde varız. Bugünlere geldiysek. Dileğimiz, temennimiz Cumhuriyetimizi kaybetmeyiz.
Atatürk, gençlik, yeni nesil gelecek bizim için bunları ifade ediyor. Umarım yeni nesil daha rahat bir geleceğe sahip olur. Onlar için de çabalamaya devam ediyoruz. Biz ve bizden sonrakiler için bütün çabamız. Cumhuriyet bizim için e, öncelikle özgürlüğü, kendi haklarımızı savunabilme haklarımıza sahip olmamızı anlatıyor benim için özellikle. Bunun için Atatürk'e ve yol arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Varlığımız ona borçluyuz. Ben gayrimüslim bir vatandaşım. Atatürk olmasaydı biz burada olamazdık. Bu kadar kısa.
E, Cumhuriyet, Cumhuriyet. İyi ki varsın hürriyet. Benim de adım Cumhur bu arada.
Aa,
yani seviyoruz, rejimimizi seviyoruz. İnşallah yüzyıllar boyu, daha da binlerce yıl boyunca güzel Cumhuriyet yaşayalım.
Diyor.
Ben İranlıyım ama Atatürk'ümüzle bütün dünya iftihar ediyor. Ben de iftihar ediyorum ki Türkiye'ye gelmişim ve Atatürk'ün birazcık olmuş olsa da geçmişini biliyorum. Okumuşum ve keşke bir tane de Atatürk benim ülkeme ve Türkiye'ye yine gelsin.
Benim annem babam Cumhuriyet çocuğuydu. Ben Cumhuriyet çocuğu olarak doğdum. Cumhuriyetçi olarak büyüdüm. Atatürk'le de iftihar ederim. Bütün dünya bunu kabul etmişse bizim başımızdakiler isterse aldansınlar.
Cumhuriyet iyi bir şey. Çünkü insanlara daha özgür bir yaşam sunuyor. Daha fikirlerini, düşüncelerini iyi bir şekilde ifade etme ortamı sunuyor. Aslında herkesin teminatı diye düşünüyorum ben. Yani e, sadece çağdaş insanların değil, bence muhafazakar insanların da teminatı Cumhuriyet. Yani onları da güvence altına alıyor. Çünkü özgürlük böyle bir şey.
Her şey ifade ediyor. Çok güzel şeyler ifade ediyor. Çok seviyoruz Cumhuriyeti.
Ne kadar önemli sizce Cumhuriyet?
Çok önemli. Cumhuriyet özgürlük demek. Atatürk sayesinde bugünlere geldik biz. Atatürk sayesinde özgürüz.
Cumhuriyet bizim için vatanımızın varoluşunu temsil ediyor. Atatürk'e bunun için minnettarız zaten.
Cumhuriyet bizim için, bak tüylerim diken diken oldu. Onu anlatmaya gerek yok. O kadar bir şey ki daha tüylerim diken diken oldu. Allah hatta bizi kötülükten korusun. Allah sağlık versin. Hepimiz, bütün insanlarımıza da inşallah.
Cumhuriyet başımızın tacıdır. Cumhuriyetin en güzel yüzü zaten bugünleri kutlamamız lazım.
Onsuz yaşayamayız da, onsuz olamayız da. Onunla devam etmemiz gerekiyor.
Cumhuriyet özgürlük, demokrasi. Yani çocuklarımıza güzel gelecek. Bunları hissediyoruz. Hatta kızıma Cumhuriyet şiirini de ezberlettik, Cumhuriyet yüz yaşında diye. Sevinçliyiz, mutluyuz. Ya Cuma günü yapacağız bu etkinliği ya da Pazar günü.
Bize şiirini okuyabilir misin?
Oku bakalım.
Cumhuriyet yüz yaşında. Yüz yıl önce doğdu bir güneş. Aydınlattı yarınımıza. Dağlara, taşlara kazındı adı. Cumhuriyettir onun adı. Bak geriye yüz yıl önceye. Atalarım ne demişti ya? Haykırmışlar dünyaya hep birazdan ya istiklal ya ölüm diye.
Cumhuriyet hepimizin, yetmiş milyon insanın, Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, görüyoruz Ortada Doğu'daki katliamları, vahşetleri, kendilerini demokrasi diye ilan eden insan hakları, uluslararası hukuk, görüyor musunuz onları? Var mı öyle bir şey? Hepsi yalan. Cum- demokrasi de burada, hürriyet de burada, hepsi ülkemizde. Anlatabiliyor muyum yani? Birliğimizi bozmayalım, cumhuriyetimizi bozmayalım. Yani bir gün gelir sağcı cumhuriyete sahip çıkar, hiç farkında olmasın. Bir gün gelir solcu çıkar, bizim için fark etmez. Hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz. Birlik beraberliğimizi bozmayalım. Bütün oyunlar bizim birliğimizi bozmak için. Hepsi bu. Yaşasın Cumhuriyet.